Bir konuya değindin. Zaten bu e, yavrun yaptığı bu kimyasallar ne zaman insan sağlığına yaradı ki? Gübre de yarasın. Bak hocam size ne dedi? Sana yüzde elli kullan dedi değil mi? İşte sen onu kessen ne yapacak? Stres yapacak. Yani onun şeyini bozacak yani kimyasını bozacak.
Yok, stres yapmaz da biz e, çünkü bakın şimdi biz bir kere çalışmalarımızda bak üstad sen ta İstanbul'dan veya Denizli'den geldin bizi dinliyorsun ve e, sağ olsun arkadaşım e, mekanında biz üç dört sefer böyle toplantılar yaptık.
Yavaş yavaş mı bırakacağız bunu? Yani. Evet. Ben çıkışamadım hocam.
Şimdi kimseye biz e, başından bağlayıp da şunu yap bunu yapma lüksüne sahip, deme lüksüne sahip değiliz.
Yani.
Ben şu görseli birçok yerde dile getirdim.
Yani.
Benim akrabam değil, hısımım değil, arkadaşım değil.
Yani.
Ama bugün arkadaştan da ileri olduk, akrabadan da ileri olduk, dost olduk her şeyden önce. Ha, bu adam hedef koydu Ahmet Bey.
Evet.
Hedefte nişan aldı, bizi vurdu.
Yani.
Yaklaşık iki yıldan beri, ama üçüncü yıla devroluyoruz. Kimyasal gübrelerin toprağa getirdiği zararları anlattım. Organik besin kaynaklarının toprağa sağlayacak olduğu faydaları size anlattım. İsterseniz anlayamadığınız yer varsa tekrarlayabilirim. Yani özetle şunu diyorum. Toprakta mikroorganizmaların canlı hale gelmesi, bitkiye geçişini sağlaması, topraktaki aktivasyonların artmasını sağlamak için mutlaka ve mutlaka organik besin besleme dönemine kendimizi hazırlamamız lazım.
Kimyasaldan kurtulmak lazım.
Peki kimyasallar, bunlar inorganik ürünlerdir.
Evet.
Organik değil, inorganik.
İn oranı.
Şimdi adamlar yapmışlar işte kimyasal ve organik ürünleri, organik ve inorganik ürünleri birleştirerek organik diyorlar. Ya bizim de köylü Mehmet Ağa o diyor bu da organikmiş diyor.
Yani.
Yoluna devam ediyor.
Bilgisi yok ya mı hocam?
Tamam, sizler haklısınız. Arkadaş diyor ki ben diyor kendimi riske atamam diyor.
Ziraat mühendisine sorabilir.
Ben diyor yirmi beş bin lira para bağladım diyor. Tamam.
Neyine bağlamış yirmi beş bin lira hocam?
yirmi beş bin lira şey gübreye bağladı.
Gübreye para bağlamış ya arkadaş.
Şimdi
Hamdi zengin ederse olur tabii yirmi beş.
Şimdi evet.
Ben de açacağım bir gübre bayisi.
Bakın şimdi arkadaş arkadaş şimdi bir cebine yirmi beş bin lira zararı yerleştirdi.
Aynen. Orada hemfikiriz. Doğru.
İki, toprağa,
Eksi yirmi beş.
Evet.
toprağın Organik ve e, mikorize dediğimiz faydalı e, besin kaynaklarını bir kere nötrüze etti.
Evet. Yok etti. Evet.
Çalışamaz hale getirdi.
Eksi hale getirdi.
İki, bitkinin dayanma gücünü azalttı. Geçici olarak, suni olarak, geçici olarak bir yaprak verdirecek, bir sürgün verdirecek.
Asla.
Mutlu olmuş da bu sene.
O yeni verilen sürgün ise ertesi yıla e, şey olarak geçecek. E, uç kurusu olarak
Boşta.
Evet.
geçecek.
Yani doyuramadı.
Şimdi eğer şimdi arkadaş diyor ki ben diyor işte bordo bulamacı attım.
Gübresi az geldi.
Ya kardeşim bordo bulamacı at. Peki ne işe yarıyor diye soruyorum. Bilmiyorum ki, bana bunu önerdiler.
Hakikaten ne işe yarıyor hocam?
Peki
Ben size sorayım o zaman yani. Bunlar sormasa bile. Orada bulam bulamacı nedir?
onu az önce anlattım ama tekrar anlatayım. Bordo bulamacı daha önce işte ilgili e, ziraat alanında uzman, e, üst seviyeli arkadaşlarımız, mühendislerimiz, profesörlerimiz çalışma yapar.
Evet.
O kişinin ismini de hatırlıyorum şimdi de. Şeftali, erik, kiraz gibi ağaçlarda bir erken uyanma, baharın,
Evet. İyi havaları aldı.
çiçekler erken uyanma olduğundan dolayı gecikmesini, e, bu gözeneklerin kapanmasını sağladı. İki de kiraz, şeftali, erik gibi e, bitkilerimiz mantara yenik düşüyor. Gövdelerinde yaralanmalar oluyor.
Gelen evet çok oluyor.
E, akıntılar olur. İşte o bir e, ne derler e, güzel bir
Bizimkiler tek demedi ama.
Geçime gibi.
reçine evet akıtır. Bunların hastala, hastalanmasın, funkisite yenik düşünmesin diye bu tür bir çalışmaya kalkıştılar.
Açık.
Ama ben sevgili başkanıma da şimdi şunu diyorum. Fındığımız hangi ay döllenir abi? Fındık hangi, hangi ay çiçeklenir?
Ocak, Şubat.
on ikinci ayda
Şubat'la Nisan ayı.
bir on ikinci ay.
Ocakla Şubat ayı.
Döllenmesi mi şeyi mi?
Ya arkadaşım senin ne zaman çiçekleniyor, ne zaman tozlanıyor, ne zaman...
Mart, Mart, Mart.
Mart'ta Mart'ta.
Ay sizin,
Nisan, Mart ayı, Mart, Nisan ayı.
Ocak, Şubat ya.
sizin çiftçiliğinizin içine ben çay suyu dökeyim.
Kırmızı karanfil değil mi? Mart, Mart.
Ne zaman açtı lan?
<laughs> Kırmızı karanfil değil.
Abinin adı neydi ya?
Açmadı, Mart'ta açılmıyor mu?
Abi Ocak'ta
Mart'ta açılıyor.
Sen hiç tarlaya gittin mi
Hayır ya.
Şubat'ın yirmi.
yakında?
Yok bir gaz.
Açan da ama normal ilk tam açması Mart'ta değil mi?
Burayı makasla abim de kimse bilemedi.
Ya yapmayın bunu ya.
Kırmızı karanfili değil Turgay. Ha, bu aylar on birinci ve on ikinci ayda diyorum.
Evet. Birinci ay.
Yaprağı demiyor. Birinci ayda başlıyor.
on birinci ve on ikinci ayda.
Tamam, var karanfil vardı tam tam görünmesi birinci ayda da Mart'ta değil mi?
Çakıldak Şubat'ta, diğerleri Palaz, öbürleri Ocak'ta.
Ben çakıldağa göre konuştum ben.
O şu anda çiçeklenme var mı kardeşim?
Öbürlerinde var Çakıldak hariç.
Çakıldak'ta yok.
Ya var mı çiçek?
Daha açma. Var var şu an var.
Fındık bitki, çakıldağını, yağlısını ben bilmiyorum. Var mı?
Var.
Var. Bu adam ne zaman bordo bulamacı attı?
on ikinci ayın içinde.
Peki mantığınıza davet ediyorum sizi. Sağ selim düşün. on ikinci ay içinde çiçek açacak olduğu gözeneklerin ağzını kapattı. Dölleme yapar mı bu fındık?
Yapamaz.
Kısır kalacak bunun fındıkları.
Ondan sonra bana yok işte şu mühendis dedi. Yok bilmem şu ziraatçı dedi. Ya o çıktı, çıkıp da gitti mi tarlaya?
Yani.
Ondan sonra ben diyor bir de diyor fındık olmasa diyor. Ben diyor işte yirmi beş bin lira gübreye para verdim.
O da gitti hocam, o da gitti.
O da gitti bu yirmi beş.
Yok, şeyi de söylesene abi.
Kimi?
Bordo bulamacın içindeki bakır oranıyla sendeki bakır oranını.
Ya boş ver, burada gayet güzel ciddi bir şekilde var.
Tamam.
Ben size Leonardo attırayım. Senin Leonardo içinde yüzde kaç biliyor musun bakır?
Ne lan? Şey gibi.
Demir kaç?
Göstereceğim ben sana.
Bilmiyorum abi.
Ya sadece bu hümik fulvik mi var onun içinde?
üç nokta altı. Ben size söyleyeyim bakır.
He? Ya o e, sıvı sıvı ürünümü içinde var.
Leonardit'i diyor.
Sana hangisi?
Organik hem de. Şey diyorum, e, Leonardo kullandırdık ya bahçeye.
Evet.
Peki ben size şu anda bitki koruması diye bir ürün kullandırıyorum. E, boşuna mı kullandırıyorum bunu? Mantar sporlarının gelişmemesi için yapıyorum. Kozalaktaki akarların olmaması için yapıyorum. Ya, ya, e, yabancı parazitlerin toprakta, <laughs> fındık diplerinde yuvalanmaması için yapıyorum. Anladınız mı bunu? Bitki korumasının içinde hem besleyici <coughs> özellik var, hem koruyucu özellik var.
Hem koruyucu.
İster atarsınız, ister atmazsınız. Şimdi benim karşıma bu adam beşinci ayda gelip de ya Adem kardeş senin üründen ben kullanmak istiyorum. Ben beşinci ayda fındık doğurtturamam.
Doğru.
Ve burada Adem Taflan var işte muhtarım. Sınırda yarısında, sıranın yarısında var, yarısında yok fındık. Şimdi
Onun videosu var ya, ben videosunu bazı yerlerde gösterdim.
Yomra mıydı o?
ya yomra da var, çakıldak da var, hepsi var.
Comraydı abi. Comraydı. Ya o tarlanın bir tarafı başkasının, bir tarafı başkasının.
Şimdi arkadaşlar, şimdi faydalı mantarları burada gördük mü?
Gördük abi.
Ne yapıyor bu? Bir, kökte kireçlenmeyi Allah'ın izni engelleyecek. Kök gelişimini artıracak. Topraktaki tansiyonu
Engelleyecek.
engelleyecek, aza indirgeyecek. Yani biz bir, ama birden böyle hemen el değmekle bu olacak diye bir durum yok. Toprağa da katı ürünler koyarak bunlar oluyor. Biz şimdi organik, yani benden alın almayın, o önemli değil.
Tedavi süreci var.
Organik besin kaynakları toprağımıza vererek bitkiden aldığımız besin kaynaklarını bitkiden aldığımız besin kaynaklarını bitkiye verirsek arkadaşım, sade AYSA organik ürünleri değil. Bir, fındıktan aldığın Posayı, yaprağı, dalı, çalıyı öğüttün, fındığın dibine koy.
İyi. Sen arama abi. İnşallah.
Üzerini toprakla kapat.
Tamam.
Sizin Çarşamba Ovası'nda aynı zamanda büyük bir sıkıntı var.
Sana açacağım ben tamam.
Toprakların sıkı, kireçli ve tuzlu. Bunu siz çözmeniz lazım. Siz nereye giderseniz gidin. İsterse Ay'a gidin. Bulamazsınız. Bu tekniği yapmadıktan sonra bulamaz. Bunun ilacı nedir? Allah'ın izniyle Leonarditimizi kullanacağız. Bitkisel artıklarımızı kullanacağız. Hayvansal gübremizle verdiğin zaman ufaktan da yapraktan X bir firmanın malını alın kullanın. Yaprak beslemesini yaptığın zaman ister Aysa'yı kullanırsın, ister Fatma'yı kullanırsın. Beni ilgilendirmez. Burada önemli olan sizlerin toprağın
Toprağı çözmek önemli olan.
mikroorganizmalarını aktif hale getireceksiniz.
Canlandıracaksın ya.
Canlandıracaksınız. Topraktaki bulunan besin organizma, e, mikro, e, mikoriza mantarlarının, mikorize besin kaynaklarının, çözülmüş besin kaynaklarının bitki köklerine doğru mıknatıs gibi çekim alanını genişleteceksiniz. Eğer kimyasal yaptığınız zaman mikoriza mantarlarını aktif hale getirmez, fevgülüsün mantarlarını artırır.
Zararlı mantarlar.
Fevgülüsün mantarlarının peşinden absilisik asiti artırır ve fındık erken işte olum dönemine geldiği zaman yedinci ayda tıpış tıpış aşağı dökülmesine sebep olur.
Hı hı.
Bunu da yapan sizin işte az önce yirmi beş bin lira, otuz bin lira gibi para bağladığınız kimyasallar yapacak bunu.
yirmi beş veriyoruz, elliyi götürüyor.
Arkadaşım ben bunu konuşmuyorum. Ben e, bunu istersen o profesörün ismini burada kullanmak doğru olmaz. İsterse verebilirim. Kusura kalmayın. Gidin bilimsel makaleleri araştırın. Biz böyle damdan düşer gibi bunu anlatmıyoruz. Bir akademik bir altyapı var, çalışma var, araştırma var. Ha ben size halk dilinde bunu anlatıyorum.
Tabii abi yani.
İster yaparsınız, ister yapmazsınız. Bugün bir sefer, iki sefer bizim ürünleri kullanmakla da fazla bir şey elde edemezsiniz. Ama bir kazanım elbette ki bitkiye olur. Ben mesela şunu diyorum. Kardeşim, döllenmeden önce sonbahar mevsiminde benim ürünümü kullanmayan arkadaş bahar mevsiminde benim ürünü kullanmasın. Burada açık olarak konuşayım.
Bir kere yeterli mi abi?
Hı?
Bir defa yeterli mi?
Bir seferle ne olur güzel kardeşim?
Yok, sonbahar döneminde bir sefer diyorum.
Ya sonbahar bir sefer de önemli ama bu e, Eğer hiç senin toprağında orga bak arkadaşım
Bir kere kullandık. Yok geçen sene kullandık ya abi. Bu senekinden bahsediyorum.
siz ya o zaman eğer süreç varsa güzel kardeşim toprakta organik madde çok önemli.
Yaz döneminde kullandık da diyorum. Sonbaharda kullanılan bir sefer.
Bak
He.
Keşke iki kere kullansaydık. Bir kere kullanabildik biz.
Hocam sizin yapmış olduğunuz ürün kaç yıl, yılın bir ürünü meydana
Ama hava yoktu.
Hava da.
geldi bu?
on üç yıldan beri araştırma yapıyorum.
Dayın ya toprağa da vurdu ama. Topraktan da vurdu.
Araştırma yapıyorsun.
Biz vuramadık.
Bunu e, şeye ne zaman sundunuz?
Abi şey ya.
Hayata geçiş dönemine, uygulamaya.
beş yıldan beri piyasadayım.
beş yıldan beri değil mi?
Evet.
T V sekizde de şeyi var ya. YouTube'da var videosu.
Niye reklam yapayım abi?
Araştırma, geliştirme işte beş yıl.
Var ya oğlum, T V sekizde var ya.
Da şimdi anlatıyorsunuz ya. Ben ta Mersin'den kimyasal gübre getirttirdim. Fosfor eksikti artırmak için. Öpücük aldım. Sizin attığınız ürünler genelde topraklarınızda var. Potasyum ağırlıklı atıyorsunuz, fosfor ağırlıklı atıyorsunuz. Ee, belki de çinko ağırlıklı atacaksınız.
Hocam ne yaptıklarını zaten bilmiyor bu vatandaş.
Bilmiyorsunuz da onu da. <laughs>
Uygulamayı bir kere bilmiyor yani. Tarımı bilmiyor, çiftçiliği bilmiyor yani. Açık konuşmak gerekirse yani.
Yani şimdi e, şunu belirteyim. E,
Ha,
Allah helal olsun. Bizim bir şey bildiğimiz yok.
benim yetmiş dibi ağacım, kestane ağacım kurudu kardeşim.
çiçeklenme ne zaman olacak?
Ya buradaki
Ben
Döllenme ne zaman olacak?
sistem, buradaki sistem şu. Ergün atmış, benim de atmam lazım.
Ya birbirinden görerek.
Bilinçli bir tarım yapan yok yani.
Turgay abi atmış, benim de atmam lazım. Yani.
Ebeden, dededen böyle düz düze
Onun yeriyle benim yerim bir
adam
gelen.
bel
şimdi diyor ki abi diyor
Aynen.
değil ama atıyor.
ben de şeker gübresi attım. Allah Allah, gübrenin şekeri olur mu ya?
Buyur. Yani.
Ondan sonra öteki diyor ki ben diyor verim gübresi attım.
Tatlı geliyor ama
Tamam. He. Ondan sonra diyor ki ben diyor işte şu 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 attım. Ne, o ne işe yarıyor diyorum. Bilmiyorum ki abi diyor işte komşum atmış da ben de attım.
kulaktan duyma.
Adem abi yine Cenab-ı Allah iyi veriyor. Millet de şükür eksik. Yine iyi veriyor.
Bak buyur. Yine bağladık. Yine imana işte. Buyur buradan yak işte.
Evet.
Niye öyle daha sever abi?
Tabii ki Allah'ın verdiğine şükrediyoruz.
Allah'ım da şükür olsun.
Allah bir akıl vermiş, bir fikir vermiş ama bak sürdürülebilir.
Evet.
Şimdi e, hocam e, şöyle diyor. Ne diyor? E, kırk alimi bir şeyle e, hizaya getirsin alimi, bilimi ama
Aynen. Cahil.